Kolay gelsin Kenan abi.
Taze bitti beyefendi.
Allah var be Emin. Haberin olsun.
Asker abi. Gördün başımıza geleni.
Gördüm ya, gördüm. Ne diyelim? Geçmiş olsun. Altınlar ortalıkta yok diyorsun yani.
Yok abi. Ama sen telaş etme. Ben senin de mahallenin de zararını karşılayacağım.
Onu nasıl yapacaksın Emin? Hayır yani, yalnız ben bir dünya altın verdim sana.
Bilmiyorum abi, bir yolunu bulacağım işte.
Bak, altınlar sendeyse eğer...
Ya vallahi yok.
Bulaşmasın.
Abi bak, ben karakolda kendimi ifade edene kadar canım çıktı. Bari sen yapma bunu.
Neyse. Şu bizim kira meselesi vardı ya.
Aklımda abi, aklımda yatıracağım da bana bir iki gün izin versen.
Yatırma sen onu.
Niye abi?
En iyisi siz boşaltın evi. Hayır. Yani bence sakıncası yok da mahallede laf edenler, söz edenler başladı. Herkes seni suçlu biliyor. Bana da sen de iş tutuyor musun diye soruyorlar. Yahu ben de mağdurum. Benim de altınlarım gitti. Ya bir dünya altın verdim diyorum ama milletin ağzı torba değil ki büzesin.
Bunca yıllık komşuyuz. Hiç mi tanımamışlar beni?
Ya insan işte Emin. Bu arada ben seni avukata verdim. Yani prosedür böyleymiş. Hak kaybına uğramayalım diye. Ya sana inanmadığından değil, yanlış anlama. Tahliye kağıdını da avukata vermeme gerek yok herhalde.
Yok abi, gerek yok. Biz boşaltırız evi.
Altınlar sende değil, eminsin değil mi?
Tövbe estağfurullah.
Emin? Neredesin sen? Doğru mu söylenenler?
Ne doğru mu Öykü? Sen de mi altınları benim çaldığıma inanıyorsun?
Aşk olsun, ben inanır mıyım böyle bir şeye? Ama sabahtan beri hiç telefonda da bir şey söylemedin. Çok merak ettim, öldüm meraktan.
Söylenecek bir şey yok. Olanlar oldu. Soyulduk.
Kim yapmış?
Çırak.
Metin.
Metin. Karakola gittiğimde gösterdiler. Meğer bir dünya suç kaydı varmış. Ya bizim altınları emanet ettiğimiz çocuk geceleri meğer hırsızlığa çıkıyormuş.
Sen ne diyorsun ya?
Biz kurda kuzu teslim etmişiz de haberimiz yokmuş. Ya ben nerede yanlış yaptım bu çocuk bu hale geldi?
Yok artık, bunun içinde kendini suçlayacak değilsin herhalde.
Başka kimi suçlayayım? Ya bir usta yol gösterir, öğretendir. Yok, ben ustalık yapamadım. Asker abi evi boşaltın dedi.
Ne? Al, al gör biriktirdiğin dostlarını gör işte şimdi. Herkes iyi gün dostu Emin. Düşenin kimse bakmaz yüzüne.
Ya ben asıl kimin yüzüne nasıl bakayım? Rezil oldum.
Canım sen bir şey yapmadın ki, sen iyi niyetinin kurbanı oldun.
Yok yok. Sen ona aptallık de.
Yok canım. Öyle şeyler söyleme kendine. Sen aptal değilsin. Hı. Sen iflah olmaz bir romantiksin sadece. Ama işte hayat senin sandığın gibi bir yer değil yani. Dünya kötü, insanlar zalim. Ve hayat çirkinleştikçe insanlar daha da zalimleşiyor.
Ne yapalım o zaman Öykü? Ha? Çocuklarımızı böyle mi yetiştirelim? Dünya kötü bir yer. Ayak uydurmak için zalim olmanız gerekir mi diye.
Desen de dinlemezler ki. Onlar senin çocukların. Babaları gibi iyi yürekli çocuklar onlar.
İyi ki varsın.
Sen de öyle.